Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere şöyle çok farklı, çok hoş gözüken ve oldukça da yapılışı kolay olan bir örgü modeli anlatacağım. Bu şekilde modelimiz daha çok böyle yetişkin örgülerine uygun olacak bir örnek. Yetişkin bay bayan örgülerine şöyle hırkalarda, kazaklarda, yine yeleklere de uygulayabilirsiniz. Çok hoş bir model. Burada bebe yünüyle üç buçuk numara şişle bu modelimi çalıştım. Yine sizlere üç buçuk numara şişle modelimi anlatacağım. Bu şekilde. Modelin burası da arka yüzü. Evet. yirmi beş ilmek ve katlarından oluşmakta. yirmi beş yirmi beş ilmeklerimizi attıktan sonra artı dört ilmek ekliyoruz. Birer tane de kenar ilmeği ekleyerek modelimizi düz yüzde kuruyoruz. Altına istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Yalnız benim görüşüme göre bu modelin altına haroşa çok güzel uygun olur. Ben de ilmeklerimi attım şöyle ters yüzden bir sıra düz örerek geldim örgümün düz yüzüne. Örgümün düz yüzünde şimdi modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden şöyle ters olarak aldım. dört ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört. iki ilmek ters örüyorum. on yedi ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz örüyorum. dört. Kenar ilmeğimi de şöyle ters olarak ördüm. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğimden sonra dört ilmek ters, iki ilmek düz, on yedi ilmek ters, on yedi ilmek ters, iki ilmek düz, tekrar dört ilmek ters olarak sıra sonuna kadar ilerleyelim. Örgümün ters yüzünü tamamladım. Düz yüzü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi yine şöyle ters olarak aldım. dört ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki ilmek ters örüyorum. Şimdi bu ortadaki on yedi ilmeğimizde kenarlarında burgular yapacağız. İlk önce şöyle iki, dört, altı ilmeğimizi burgu yapacağız. altı ilmeğin şimdi önce şu soldaki üç ilmeğini ön taraftan alacağız. Şöyle öndeki ilk üç ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Sondaki üç ilmeğimi şişime taktım. İlk üç ilmeğimi şişime takarak arkadan şöyle üç ilmekle birlikte yerlerini değiştirdim. Bu üç ilmeğimi de şimdi şişime takıyorum. Burada burgu işlemi yaptık. Ortadan kenara doğru açma yaptık. iki, üç, dört, beş. Burgu işlemlerinde burada şiş bir artı şişten yardım alabilirsiniz. beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Son kalan yine altı tane düz ilmeğimi de yine burgu yapacağım. Bu defa bu ilk üç ilmeğimi ön taraftan sona alacağım. üç ilmekle yerlerini değiştireceğim. Şimdi böyle şişimi arkadan sondaki üç ilmeğimi geçireceğim. İlk üç ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Sondaki üç ilmeğimi şimdi taktım. İlk üç ilmeğimi de şişime geri aldım. Ortadan kenara doğru, kenardakileri de ortaya doğru alarak ilmeklerimizin yerini değiştirdik. Tekrar altı tane düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. iki ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz. iki, üç, dört. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi yine öreceğiz. Örgümün tekrar ön yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimden sonra dört ilmek düz örüyorum.
dört. iki ilmek ters örüyorum. Bu iki ilmek ters ilmeğimiz hep devam edecek. Bu dört ilmekte haroşalar yapacağız. Şimdi burada burgu yaptığımız orta bölüme geldik. Burada şimdi dört ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört. Bir ilmek dolama yaptım. üç ilmek düz örüyorum tekrar. Sıradaki üç ilmeğimi üçünü birlikte keseceğim. Şöyle iki ilmeğimi, ilk iki ilmeğimi genişlettim. Ön taraftan şu iki ilmeğimi şişimi aldım. Şişimi aldım ilmeklerimi. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığım bu iki ilmeğimi bu ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. üç ilmeği bir ilmeğe düşürmüş olduk. bir, iki, üç düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. dört düz örüyorum. iki, üç, dört. iki ters örüyorum. dört ilmek düz örüyorum. dört. Şimdi burada bu ajur yaptıktan sonra ters yüzde bu düz, düz ilmeklerimizin üzerine haroşa uygulayacağız. Dörder tane olan düz ilmeklerimizin üzerine, kenarlarında. Onların üzerine şimdi ters yüzde haroşa uygulayacağız. Kenar ilmeğimi şöyle ters olarak aldım. Normalde ters örüyorduk bu dört tane ilmeğimizi. Ön yüzde düz, arka yüzde ters örüyorduk. Şimdi ters yüzde dört ilmek düz örüyorum. Haroşalarımı ben düz yönde ördüğüm için bu şekilde geliyor. Sizler eğer ters yönde örüyorsanız ona göre yine ayarlama yapabilirsiniz. dört ilmeğimi düz ördüm. Devam eden iki tane düz ilmeğim var, örüyorum. Ortadaki ilmeklerimi ters örüyorum. Yine ortadaki ilmeklerimi ters ördükten sonra burada iki tane düzümü öreceğim. Kenardaki bu dört tane ters ilmeğimin üzerine de düz olarak öreceğim. iki ilmek devam eden düz ilmeğimi ördüm. dört tane tekrar düz örüyorum. Ters ilmeklerimin üzerine ve kenar ilmeğimi de örmeden aldım. Örgümü tekrar düzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğinden sonra burada bu haroşaların üzerine yine düz öreceğim. bir, iki, üç, dört. iki ilmek ters.
bir, iki, üç, dört. Önceki yaptığımız ajurun üzerini de öreceğiz. beş. beş tane düz ördüm. Bir dolama yaptım. Önceki düz sıramızda üç düz örmüştük. Şimdi iki düz örüyorum. Tekrar ortadaki üç ilmeğimi birlikte keseceğim. iki ilmeğimi şöyle önden girerek örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak ördüm. iki ilmeğimi de üzerinden atlatıyorum. üç ilmeğimi bir ilmeğe düşürdüm. iki ilmek düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. beş ilmek düz örüyorum. Ajurun üstündeki ilmeğimizi de örüyoruz. iki, üç, dört, beş. Ajurlarımızı içe doğru devam ettiriyoruz. iki ilmek ters, dört ilmek düz. Örgümün arka yüzünde yine burada haroşalarımızı devam ettireceğiz. dört ilmeğimizi düz olarak öreceğiz. iki, üç, dört. Devam eden iki düz ilmeğim var. Ortadaki on yedi ilmeğimi yine ters öreceğim. Kenardaki bu devam eden iki düz ile birlikte buradaki dört tane ilmeğimi de düz öreceğim. Örgümün tekrar ön yüzünü çeviriyorum. Şimdi burada bakın arkadaşlar, iki diş haroşamız oldu. Bu haroşanın dişleri böyle dört sıra olacak. Kenar ilmeğinden sonra yine dört tane düz örüyorum. Burada ilk ajurumuzu düz örgüde yaptıktan sonra ters yüzde düz ilmeklerimizin üzerine tekrar düz öreceğiz. Haroşa uygulayacağız. iki ilmek ters. Şimdi altı ilmek düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve ajurumun üzerindeki ilmeğimi de örüyorum. altı. İçeriye doğru dolama yapıyorum yine. Bu defa bir ilmek düz örüyorum. üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. iki ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. iki ilmeğimi de üzerinden atlattım. Bir ilmek düz, bir dolama yapıyorum. altı ilmek düz tekrar. dört, beş, altı. iki ilmek ters, dört ilmek düz. Örgümün ters yüzünde dört ilmek düz, yine iki ilmek düz, on yedi ilmek ters. Burada yine iki ilmek düz, dört ilmeğimizi de düz olarak öreceğiz. Örgümün ters yüzünü tamamlıyorum. Düz yüzü çevirdim. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Tabi burada bir sıra altına ben yaptığım için burada büzme yaptı birazcık. Onu ayarlarsınız. Ben model hazırladığım için gerek duymadım fazla örgü örmeye. Kenar ilmekten sonra tekrar dört düz örüyorum. iki ters. Bu defa yedi tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve ajurun üstündeki ilmeğimle birlikte yedi. Tekrar bir dolama yapıyorum. Yine üç ilmeğim kaldı zaten ortada. Ajurdan sonra, dolamadan sonra direkt bu üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Ortadaki ilmeklerimiz tamamlanmış oldu. Bir dolama yapıyorum. yedi düz örüyorum. Ve yedi. iki ilmek ters, dört ilmek düz. Örgümün arka yüzünde yine on yedi ilmek ters öreceğiz ortada. Devam eden iki düz ilmeğim var ve kenardaki haroşalarımızın üzerinde yine düz olarak öreceğiz. Kenardaki haroşalarımı örüyorum dört tane. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi ilk sırada yaptığımız işlemi yapacağız. Onu da birlikte yapalım. Buradaki haroşalarımız da tamamlandı. dört ilmek yine düz ördüm. iki ilmek ters, on yedi ilmek düz, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. iki ilmek ters, dört ilmek düz.
Buradaki şimdi haroşalarımız tamamlandığına göre ters yüzde yine buradaki bu dört haroşanın olduğu bölümü ters öreceğiz. dört ters, iki düz, on yedi ters, iki düz, dört ters örerek ters sıramızı da tamamlayalım. Kenar burada devam eden haroşadan önce iki ilmek düz ilmeğimi ördüm. dört tane ters örüyorum. Ters yüzdeyiz. Örgümüzün ters yüzünü tamamladık ve modelimizi de tamamlamış olduk. Şimdi burada yapacağımız işlem tekrar burgu yapacağız. Aynı şekilde altı ilmeğimize burgu yapacağız. üç ilmeğimizi şöyle üç ilmeğimizi ortadan ön taraftan sağa doğru alacağız. üç, ilk üç ilmeğimizi de arkadan ortaya doğru alacağız. beş düz öreceğiz. Tekrar burada yine altı ilmeğimize burgu yapacağız. İlk üç ilmeğimi ön taraftan sol tarafa alacağız. Sondaki üç ilmeğimizi de arka taraftan ortaya doğru sağ tarafa alarak burgu işlemimizi yapacağız. Ters yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. İkinci sırada ajurumuzu yapacağız. Düz sırada ajurlu bölüme geçeceğiz. Ajurlu bölümümüzü yaptıktan sonra ters yüzde burada devam eden bu düz ilmeklerimizin üzerine haroşa uygulayacağız. Ajuru yaptıktan sonra düz yüzde ajurlu bölümü kurduktan sonra ters yüze geçince burada haroşa yapacağız. Bu şekilde. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.